Ben Nuray Çavuşoğlu, bin dokuz yüz altmış dokuz Düzce Konuralp doğumluyum.
Eee, halen burada yaşıyorsunuz eskiden beri.
Eskiden beri burada yaşıyorum. Evet, bir dönem iş icabı farklı bir şehire göç ettik. Sonra geri dönmüş oldum. Konuralp'in, Düzce'nin güzel ilimiz olduğu için Konuralp'e geri dönüş yaptık.
Ya, evet. Peki, eee, Konuralp tabii bu süreçte çok değişmiştir. Siz de e, görmüşsünüzdür. E, bu neler değişti sizce ve bu değişim aşamasında e, siz karar veren tarafta mıydınız vatandaş olarak?
E, değişiklikte karar e, veren kişi olarak değildik. Çünkü vatandaşlara pek bu değişikliği sorulduğunu zannetmiyorum. E, ben hiç bulunmadım öyle bir konunun içinde. E, eskiden bu tarafa değişiklikler, e, şöyle bir şey söyleyeyim. Belirli e, hayvanların olmayışı, e, şeylerin olmayışı, meyvelerin yok oluşu oldu. E, doğanın biraz daha yıprandığını e, farkındayız burada.
E, nasıl yıprandı bunlar? Hani binalar yapılmasıyla falan değil mi? Çok hızlı bir sanırım kentleşme oldu burada.
E, kentleşme çok hızlı oldu. E, bir de e, şöyle kentleşmeden dolayı büyük bir arazilerin tahrip olmasıyla oldu.
Evet. Ee, peki e, daha önce burada hani insan dışı canlılar görüyor muydunuz? Başka hayvanlar görüyor muydunuz ve bugün ne değişti bununla ilgili?
E, bununla ilgili e, bazı hayvanların olmadığını e, farkındayız. Çünkü hayvanlarda bayağı bir eskiden daha çok fazla hayvanlar vardı.
Neler vardı?
E, sincap daha çok fazlaydı. Sincap vardı, gelincik vardı. E, başka ne diyebilirim?
Tilki var mıydı?
Tilki, tilki de vardı. Tilki vardı, şey vardı.
Hı hı.
Arada bir, gerçi onlar şu anda bilemeyeceğim var mı yok mu da e, domuzların olduğunu biliyorduk. Ondan sonra e, genelde daha öncesileri de leylek sürülerinin çok geçtiğini biliyorum. Bu bir iki yıldan beri ben leylek sürülerini e, geçiş dönemlerinde bizim bu bölgemizin Konuralp üzerinden geçtiğini görmedim. İki yıldan beri burada geçtiğini görmedim.
Evet. Sizce peki e, bu insan dışı canlıların e, kente dair hakları ne olabilir ya da sizin haklarınız ne olmalıydı?
E, onların doğal yaşamlarını da korumamız gerekirdi. Kendi e, yaşantımızı da idame ettirmemiz gerekirdi. E, çünkü e, bizler de onların yaşantısının içine girmiş olduk. Onlar da e, çünkü müdahale edildiğinden dolayı onlar da bir tür geri çekim olmuş oldu.
Aslında karşılıklı bir hak kaybı var, değil mi?
Hak, evet, hak kaybı var, evet.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.